Şimdi dış politikada da aynı durum. Yani dış politikayı biz şunu konuşmuyoruz aslında. Ee, dış politikanın bize maliyeti ne? Maliyeti derken insani maliyeti bir kenara, gerçekten ekonomik maliyeti ne? Yani haz-, haz-, hazineden çıkan şey ne?
Ekonomik maliyet tabii çok önemli. Tabii, tabii.
Çünkü e, mesela televizyona çıkan insanlar şunu konuşmayı seviyorlar. Amerika Afganistan'da şu kadar asker tutuyor, Irak'ta bu kadar asker tutuyor. Bunun maliyeti bu. Amerikan bütçesi bunu kaldıramaz falan. Şimdi bunu konuşmayı seviyorlar. Peki Türkiye'nin Libya'da ve Suriye'de yürüttüğü hareketin maliyeti ne? Biz neyi e, vererek bu hayallerin peşinden gidiyoruz? Bu önemli. Söylediğim mesela S dört yüz F otuz beş, yani ikisinin de parası verildi ve ikisi de yok. Ya bu aslında inanılmaz bir skandal. Yani Osmanlı tarihine bakılır ya, bakıldığında böyle ya bunu nasıl yapmışlar, bu da yapılmaz falan diye böyle anekdotlar vardır. S dört yüz F otuz beş durumu o. Yani iki buçuk milyar dolar veriliyor. Bir hava savunma sistemi alınıyor. Hava savunma sistemi şu an depoda. Kullanamıyorsunuz. Ee, kullanamadığınız gibi başkasına satmaya çalışıyorsunuz. E, Rusya buna hayır diyor falan. Böyle enteresan bir durum var.
Ya onu satmaya çalışmak bile, yani öyle bir şey aklından geçirmek bile gerçeklikten ne kadar kopuk olduğunu gösterir. Yani böyle bir şeyi bir kahve sohbetinde belki, mahalle kahvesi sohbetinde belki dile getirilebilir böyle bir şey ama böyle bir olayı uluslararası arenada e, söz ettiğiniz zaman e, ciddiye alacak kimseyi bulamazsınız.
Evet, evet. Aynen öyle.
E,
Aynen öyle.